Merhaba arkadaşlar. Şimdi ismimizi değiştirdik. MLP Pinkie Pie yaptık. Çünkü Pinkie Pie'miz. Evet. Pinkie'nin helikopterini aldım. Çok tatlı. İlk önce aksesuarlarını göstereceğim. Pinkie'yi alalım. Şu şöyle falan. Katalog. Böyle. Bir dakika. Şöyle şeyler var. Arkasında da boyama gibi bir şey var. Ben bilmiyorum ama boyama mı? Siz bilirseniz lütfen bana söyleyin. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Ben şunu katlayayım da. Kataloğu bir türlü katlayamadım. Heh, katladım. Evet. Şimdi gelelim çantasına. Çantasına. Yani bavul. Açıp kapanan bir tane bavulumuz var. Evet. Bakın üzerinde bir şey var. Şöyle. Pinkie Pie'lı. Böyle bir şey. Dur. Pinkie'mizin şeyini de göstereyim. Evet. Böyle bir tane askılığı var. Bir de askısı, iki tane askısı var. Böyle takabiliyorsun. Böyle askılar. Altta elbiseleri de takabiliyorsun da. Evet. Sonra Pinkie'nin iki tane elbisesi var. Böyle. Bir sarı, bir mavi. Bunlar. Bir tane de şapkası var. Böyle. Helikopterinde olduğu gibi böyle bir tane dönen başlı bir şey var. Böyle takıyorsun, çok işin oluyor. Şimdi bir helikopteri gösterelim. Helikopter şöyle mavi renkli, böyle sarılı falan filan böyle bir şey var. Sonra arkası da açılabiliyor. Böyle takılabiliyor. Ben yukarıda bir şey vardı. Onu ben söktüm. Zaten bir yere gittik ya. Oradan almıştık zaten. Böyle böyle toynak şeyleri var. Kalp falan. Böyle işte. Cam gibi bir şey var burada. Şuraya da pinin ayağını takabilmesi için, düşmemesi için şey var. Ona takıyorsun. Helikopterimiz böyle. Gelelim Pinkie Pie'mize. Pinkie Pie çok şirin. Ben çok Pinkie Pie'yi seviyorum. Evet, bu. Saçı, evet, bildiğiniz kadarıyla pembe bir saçı var. Böyle.
Böyle pembe bir saçı var. Şapkasını da takılıyor. Böyle gözü mavi gözleri var. Mavi. Kuyruğu da aynı öyle kıvırcık. Bir tane. Ben şapkasını takacağım. Şapka. Şapka takıyorum. Takamadım. Taktım. Taktım. Bak. Çok şirin oldu. <laughs> Hadi gelin Pinkie Pie'mize, helikopterimize bindirelim. Abone olmayı, güzel yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.